Selam arkadaşlar. Şimdi bu ikinci video. Ve size neler anlatacağımı söyleyeceğim. Biliyorsunuz bir önceki videoda ben bir çocuk gördüğümü söyledim. Ve kendini sanıyordu dedim. Ve yani ama bundan bahsetmek yerine sizden şunu söylemek istiyorum. Bakın istiyorum diyorum, söyleyeceğim demiyorum. O videoda çok sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim. Çünkü yani ne bileyim, söylerken bile çocuk gıcığıma gidiyor. Neyse, zıplama alınmış. Ve zıplama biraz fazla zıpladığı için yere düşebilirim. Evet böyle. Ama burası biraz zor. Aa, düştüm. Ama 235 liram var. Ben şimdi Pro Towers'a gideceğim. İşte böyle. Bu arada bazı şeyler yani Roblox kanalları daha fazla aboneye sahip. Ben Robux'suz olduğum için mi az aboneye sahibim? Onu size sormak istiyorum gerçekten. Bazıları linç yerim diye hayır diyor. Ama ben onları çok iyi anlayabiliyorum. Linç yerim diye hayır dediklerini. Yani siz de anlayabiliyorsunuzdur. Ama onlar yok öyle bir şey yok diyorlar. Ama şöyle yani insanları linçlemek yerine onlarla gurur duysanız da güzel olmaz mıydı? Bence olurdu. Ama şimdi Robux'suz diye dalga geçtiğiniz insanlar bir gün çok Robux'u olabilecek durumda olabilirler. Ve benim bir arkadaşım vardı Roblox'ta. Hiç Robux'u yoktu. O zamanlar ben ona böyle şey yaptım. Onunla arkadaş olmuştum ve o zamanlar benim Robux'um vardı.
Yani işte o zamanlar Robux'um olduğu için ona vermek istedim ama veremedim. Sebebi grubum yoktu. Ve de çok az Robux'um vardı. Bu ona yetmezdi. Yani bir şey alınmayacak kadar Robux vardı. Ve o yüzden ona versem çok üzüleceğini ve dalga geçtiğimi sanabilirdi. O yüzden veremedim. Zaten grubum da yoktu. Veremedim yani o yüzden. Böyle bunu aldım. 241 liram var hala, anlamadım. Bunlar fire mi bilmiyorum. Ama yani ne bileyim. Onları dış. Ve o gün ben veremediğim için çok üzgündüm. Yani gece yatamadım. Çünkü kız çok üzüldü. Keşke verebilseydim dedi. Ben de elimden bir şey gelmiyor ki, grubum olsaydı verirdim dedim. Ama yani o kızı üzmemek için grubum olsaydı verirdim dedim. Ama maalesef ki ona yetmeyecek kadar Robux'um var. Şimdi ne kadar Robux'um var diye soracaklar için söyleyeyim. 3 Robux vardı sadece hesabımda. Ve o günden sonra hesabım çalındı. Evet, hesabım çalındı. Sonra kız dedi ki sonra ben kızın hesabını buldum ve arkadaşlık isteği attım. O da kabul etti. Beni hatırlıyor musun dedim. Ve o da evet sen kimsin dedi. Ben de hani şu benden Robux istemiştin ya, o kızım dedim. Aa sen niye şu an Robux'suzsun dedi bana. Ben de olanları anlattım. Kız çok üzüldü. Yani sonra bir gün, yani aylar sonra, neredeyse bir yıl sonra Roblox'a geri döndü. Tabii o zamanlar ben daha 10 yaşındaydım. Şu an 13 yaşındayım ve şu an onu kaybettim. Yani kaybettim derken artık arkadaşlığımızı kesti. Çünkü bir gün geldi. Onun kim olduğunu anlayamadım ilk başta. Çünkü Brookhaven'da geldi. Adını falan, yani adını göremedim. Sonra bir baktım. Yanıma gelen acaba o mu diye. Bir baktım. Evet oymuş ve yanıma geldi. Beni hatırlıyor musun dedi. Ben de evet dedim ve bana dedi ki artık ben Robux'luyum. Seninle takılamam. Benim bir sürü Robux'lu arkadaşım var. Seni hiç sevmiyorum artık. Seninle görüşmemek üzere dedi.
Ve ben Robux almıştım. Ona da verecektim. Artık keşke geri dönse diye ona da verecektim. Ki o gün geldi ve bana bunları dedim. Ben gerçekten çok üzüldüm. Çünkü o gün ona tam Robux verecekken o gitti ve arkadaşlarını çağırdı. Birlikte yanıma geldiler ve benim karakterime baktılar. Sonrasında "Iy, bu ne Robux'suz ezik" dedi. Ve ben onlara her şeyi anlattığımda, yani yarısını anlatırken bana dediler ki kes yeter dediler. O an anladım ki hiçbir dost sahte değil. Yani her dost sahtedir. Elbet kardeş gibi olduğunuz bir dostla bile bir gün sonsuza dek küseceksiniz. Ya da bir gün o gidecek, kaybolacak buralardan. Yani öyle kızla yani gerçekten o gün çok üzüldüm. Ve o gün annemlerden bir daha Robux istedim. Ama doğum günümde alırız dedi. Ama artık doğum günümde de alınmadı. Doğum günümde sadece pasta üfleyerek normal hediyeler alındı. Yani o günden bir yıl sonra, yani bir yıl denmez de bir 8-9 ay sonra tamam, kapıyı açacağım şimdi. İşte o günden 8-9 ay sonra ben Robux aldım ve bir karakter oluşturdum. Ve o karakteri oluşturduğumda beni arkadaşlıktan çıkarmışlardı ve yine arkadaşlığa aldılar. İşte abim seslendi şimdi. Neyse, devam edelim. İşte o günden sonra bana istek attılar. Oha, bu kız tekrardan Robux'lu olmuş dediler. Arkadaşlık isteği attılar. Kabul ettim. Kabul ettiğimde ise tekrardan arkadaş olalım mı dedi. Ve ben o zamanlar çok fena Robux'luydum. Ama şimdi Robux'suz olmamın nedeni benim Robux'suz olmamın nedeni o günden sonra bir daha hesabım çalındı. Bu hesaplara ne oluyor? Hiç anlamıyorum. Yani çünkü gerçekten zor bir durum.
Oldu benim için. Ve bugün tekrar Robux alacağım. Eğer Robux'lar bir daha silinip veya kaybolursa Roblox'u bırakacağım. Gerçekten Roblox'u bırakmak benim için bir işkence türü. Yani Roblox'u bayağıdır oynuyorum. Ama bunu yapmak zorundayım. Çünkü artık bütün Robux'larım çalındı yani. Artık yeter diyorum. Biraz da beni düşünseniz iyi olabilecek. Yani başkalarının hesabı varken, yani mesela dilencilerin hesabını niye çalmıyorsunuz? Hem o dilenciler dileniyor yani, bildiğiniz dileniyor. Onların hesabını çalın ya da böyle taciz gibi olaylar olanları şey yapın. Alın, hesabını çalın. Benimkini niye çalıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Ben ne yaptım? Eğer bir kere daha hesabım çalınırsa Roblox filan demeyeceğim. Bırakacağım. Evet. Böyle gidiyoruz ama burası bayağı zor. Alttan gideceğim. Burada atlamam gerekecek. Bu gitmiyor. O yüzden yine buradan gidecekmişiz. Aa, gösterdi bana yolu. Aa, tam orada düştüm. Artık size bay bay diyorum. İnşallah abonelerimiz artar. Görüşmek üzere.